Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere harika bir tarifim ile geldim. Beyti kebabı yapıyoruz. Evdeki olan imkanlarla, elimizdeki malzemelerle ve yufkayla harika bir beyti yapıyoruz. Beytimiz için elimizde dört yüz gram, üç yüz elli dört yüz gram kıyma, bir adet soğanımız, yeşil biberimiz, kırmızı biberimiz, domatesimiz, salçamız, iki yemek kaşığı galeta unumuz, baharatlarımız ve zeytinyağımız var. Şimdi öncelikle ben bir bu şey malzemelerimi, soğanımı, biberimi ve domatesimi doğrayıp geliyorum. Soğanımızı, yeşil biberimizi ve kırmızı biberimizi şöyle bir blenderımıza alalım. Üzerine üç diş de sarımsağımızı atıyoruz ve bunu bir bızıt yapalım. Üzerine bir adet doğradığımız domatesimizi de ilave edelim. Domatesimizi, biberimizi blenderdan geçirdikten sonra kabımıza elimizde üç yüz elli gram kıymamızı yoğurma kabımıza ilave edelim. Üzerine blenderdan çektiğimiz malzememizi de ilave ediyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı pul biberimizi, bir tatlı kaşığı kekiğimizi, bir tatlı kaşığı salçamızı, domates salçamızı, iki yemek kaşığı galeta unumuzu, yarım çay bardağı sıvı yağımızı, bir tatlı kaşığı tuzumuzu, yarım çay kaşığı karabiberimi, bir çay kaşığı da kişnişimizi ilave ediyorum ve yoğuruyorum. Köftemizi güzelce iç harcını, kıymasını yoğuralım ki lezzetli olsun. Kıymamız bir kenarda bir on beş yirmi dakika dinlendirelim. Biz de o arada sosumuzu, yufkamızın sosunu yapmaya geçebiliriz. Yufkamızın sosu için bir çay bardağı suyumuza yarım çay bardağı zeytinyağı veya sıvı yağımızı ilave edelim. Üzerine bir yemek kaşığı sirkemizi ilave ediyoruz. Ve şöyle bir karıştıralım.
Üzerine bir yemek kaşığı da unumuzu ilave edelim. Karıştıralım. Bir adet yufkamızı tezgahımıza serelim. Yufkamızın her yerine sosumuzu gezdirelim. Benim te, e, yufkam biraz büyük olduğu için bütün her yerini eşit şekilde gösteremiyorum. Yufkamızın bir kenar kısmını şu şekilde katlıyoruz. Diğer kenar kısımlarını içe doğru bu şekilde katlayalım ve iç harcımızı şu şekilde kenarını katladığımız kısmımıza incecik olacak şekilde koyalım. Yufkamızın kenar kısımlarından sıkıca saralım. Sosumuzdan yufkamızın üzerine sürelim. Böylelikle daha çok kızarmasını sağlayacağız. İki parmak kalınlığında keselim yufkalarımızı. Yufkamızı tezgahımıza seriyoruz. Üzerine de her yerine gelecek şekilde sosumuzu gezdirelim. Ve bir fırça yardımıyla sosumuzu sürelim. Yufkamızın bir kenarını içe doğru katlayalım ve kenar kısımlarını da aynı şekilde içe doğru katlayalım. Kıymalı harcımızdan kenarına şöyle elimizle yayvanlaştıralım, dağıtalım. Yufkamızı sıkıca saralım ki pişerken gevşemesin. Bir bıçak yardımıyla iki parmak kalınlığında beytilerimizi keselim.
Beytilerimizi bir kürdan veya bir çöp şişe şu şekilde dik olacak şekilde dizelim. Aralarında boşluk bırakalım ki araları da güzelce pişsin. Beytilerimiz bu şekilde hazır. üç yufkamızda aynı işlemi uyguluyoruz ve üzerine de şöyle sosumuzdan her yerine gelecek şekilde sürmeyi unutmayalım. Beytilerimizi bir yağlı kağıt serili tepsiye dizelim. Domateslerimizi de güzelce çöp şişe dizdikten sonra üzerine tuz ve kekiğimizi atıyorum. Ve beytilerimiz fırına gitmeye hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında yaklaşık kırk kırk beş dakika pişirmeye gönderiyorum. Beytimizin altı için şöyle ben patlıcan sosu yapacağım. Patlıcanlarımı güzelce yıkadım ve böyle bir tavama alıyorum. Ocağın üzerinde patlatıyorum. Üzerine üç adet de biberimi ilave ediyorum. Biber ve patlıcanlarımızı bu şekilde üzerine bir çatal ile delikler açalım. Patlıcanlarımızı ve biberlerimizi bu şekilde patlatalım. Dilerseniz fırında da patlatabilirsiniz ama ben böyle bir is tadı verdiği için çok hoşuma gidiyor. Bu şekilde patlatıyorum. Patlıcanlarımız ve biberlerimiz közlendi. Közlenen patlıcanlarımızı şimdi alalım. Bir poşetin içerisine koyup birazcık bu şekilde bekletip dış kısmını ko-, soymamız daha kolay olacaktır. Poşetimizin ağzını kapatalım. Bu şekilde bir on beş yirmi dakika bekletelim. Biberlerimiz de közlenmiş. Közlenmiş patlıcanlarımızın kabuklarını soyalım. Patlıcanlarımızı küçük küçük doğrayalım.
üç dört yemek kaşığı süzme yoğurdumuzu kabımıza ilave edelim. Üzerine dört beş yemek kaşığı da mayonezi ilave ediyorum. Küçük küçük doğradığımız patlıcanlarımızı ilave ediyorum. İçerisine iki diş de sarımsağımızı ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu, yarım çay kaşığı karabiberimizi ilave ediyoruz. Karıştıralım. Bütün malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Patlıcan sosumuz da hazır. Şimdi beytimizle buluşturmaya geçelim. Közlenmiş patlıcanlarımızı tabağımızın altına şöyle koyalım. Üzerine beytilerimizi yerleştirelim. Nefis oldu, gerçekten mükemmel oldu. Çıtır çıtır. Beytilerimiz hazır. Şimdi üzerine kızdırdığımız tereyağımızı da ilave edelim. Beytilerimiz hazır. Çıtır çıtır, içi de çok güzel pişiyor. Hiç tereddüt etmeyin. Bu tarifi mutlaka sizler de yapın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerimden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.